Kız, nasıl gidiyor yılbaşı partiniz? Çok dağıttınız, dağıttınız. Bana bak, çok dağıtmayın, bana da kalsın, birlikte dağıtırız. Ha, tamam. Hadi öptüm, nöbetteyim ben. Bitince geliyorum. Bay bay canım.
Hanımefendiciğim iyi yıllar. Siz nöbetçisiniz galiba.
Evet, ne vardı?
Bomba vardı.
Efendim ben bomba imha uzmanı Cevat. Bombalı paket varmış, ihbar aldık.
Ay inanmıyorum, nerede?
Efendim nerede olacak burada? Yani paket posta servisinizde olmalı.
Efendim lütfen acele edin.
Ay ama ben 2003'e girecektim.
Tamam girersin de ben diye konuşamazsın.
Niye?
Çünkü bomba patlayınca biliyorsun insan parçalarına ayrılıyor. Dolayısıyla çoğul oluyor.
Aa! Korkunç.
Ha, evet efendim fazla konuştuk hadi lütfen servise geçelim de paketi bulalım.
Ay geçelim.
Hadi buyurun.
Hadi.
Paket bölümünde buyurun.
Efendim burada ne tür paketler var?
Yurt içi, yurt dışına gönderilen yılbaşı hediye paketleri, böyle irili ufaklı.
Tamam mümkünse hemen girelim içeri.
Girelim efendim, böyle elimizi kolumuzu sallayarak mı gireceğiz?
Mümkünse elimizi kolumuzu sallamayalım çünkü bomba var, bombaya çarparız.
He.
Evet buyurun.
Bu bomba için köpekler kullanılmıyor muydu?
Ha, efendim bugün yılbaşı olduğu için köpeklerimiz izinli.
Anlamadım.
Ah bu ne? Fadıl Akgündüz'e gönderilmiş bir hediye paketi.
Cet Fadıl yani.
Yavaş, bomba olabilir, patlayabilir. Uzman olduğum için ben açayım. Bombaya çaktırmadan. Bir telefon. Çok anlamlı. Adam bununla yurt dışından seçim kazandı.
Cep telefonuyla.
Evet.
O zaman yurt içinde de cep telefonuyla ifade verir.
Ah bakın.
Recep Tayyip Erdoğan Bey'e gönderilmiş bir paket. Açıyorum. Uzman ben olduğuma göre.
Ay.
Bu da ne?
Aa, bunun içinden canlı çıktı ayol. Canlı bomba olmasın?
Aa, efendim ben bunu tanıyorum. Bu Nil Demirkazık.
Aa, bu kadını ta Kopenhag'a bırakmışlardı kurtulmak için. Nasıl gelmiş?
Peki kim yolluyor ki bunu?
Aa, ben kendim gönderiyorum kendimi Tayyip Bey'e. Kapatır mısınız lütfen hediye paketini? Hadi çabuk olun.
Efendim anlaşılan Tayyip Bey bu yılda kurtulamayacak bundan. Aa, bakın.
Ah. Şşt, dur, dur. Kenarda durun. Bu büyük bir bomba.
Kime bu hediye?
Efendim Amerika Başkanı George Bush'a gönderilmiş.
Buş'a mı? Kim ne hediye yollar ki bizden Buş'a?
Yavaş. Patlar matlar yavaş.
Destur bismillah, bu ne ya?
Ben Mehmetçiyim.
Ay Amerika'ya Mehmetçik mi hediye ediyoruz?
Öyle görünüyor.
Üstelik bu numune. Yani bundan çok fazla istiyorlar.
İyi de kim veriyor ki bu hediyeyi? Ben vatandaş olarak böyle bir hediye vermek istemem. Kimsenin de vermek istediğini sanmıyorum.
Vallahi bu büyüklerin işi. Biz bombayı arayalım.
Boşuna aramayın. Bence bomba bu. Büyük bir ihtimalle asker analarının ve babalarının yüreğinde patlayacak.